Merhabalar herkese, mutfağımıza hoş geldiniz. Annem bize çok lezzetli fırında dolma hazırladı. Bizler afiyetle yedik. Sizler de denemelisiniz. Bu lezzetli tarifi hazırlayan anneme sözü bırakmak istiyorum. İyi seyirler dilerim.
Merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Karşılamayı size kızım yaptı. Kızımın da söylediği gibi çok lezzetli fırında dolma hazırladım. Hazırlamışken de sizlerle paylaşmak istiyorum. Vakit kaybetmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Tarifime öncelikle biber dolmasının iç malzemesini hazırlamak ile başlıyorum. Uygun tavanın içerisine 2 adet büyük soğanı yemeklik doğradıktan sonra üzerine 3 yemek kaşığı kadar ayçiçek yani sıvı yağ ilave ediyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Doğrudan sırf zeytinyağı ile de hazırlamanız mümkündür. Soğanları hafif pembeleşinceye kadar kavurduktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Soğan ve salçayı da bir müddet, yani böyle 3-4 dakika kadar kısık ateşte kavurma işlemini devam ettiriyorum. Kavrulan salça ve soğanın üzerine 2 su bardağı iyi yıkamış olup süzdüğüm pirinçleri ilave ediyorum. Sonrasında 2 su bardağına yakında kaynamış su ilave ederek iç malzememi pişirme işlemine geçeceğim. Şöyle bir tur karıştırdıktan sonra baharatlarını eklemeye geçiyorum. Damak zevkimize göre tuz, karabiber, kırmızı toz biber, çok az kimyon ekledikten sonra karıştırıyorum bir tur daha ve pirinçler tamamen suyunu çekip hafif yumuşayıncaya kadar ocakta tutuyorum. Şurada bunu belirtmek istiyorum. Genelde dolmaları hazırlarken bu tür yemeklerde diğer yemeklere nazaran ben yağı ve salçayı bir tık fazla kullanıyorum. Seviyoruz, güzel ve lezzetli oluyor. Tercih sizindir. Bunu da buradan belirteyim. Pirincimizi de hafif böyle pişirerek hazırlıyorum. Çiğden hazırlayanlar da var. Burada da istediğiniz şekilde hazırlamanız mümkün. Ve ardından yaz mevsiminde olduğumuz için bir tutam iyi yıkayıp doğradığım maydanoz ve bol şekilde hazırlamış olduğum naneyi de ilave ediyorum. Homojen kıvam alması için iç harcımı iyi şekilde karıştırıyorum. Ve dolma içlerini doldurmadan önce de böyle iç malzemesini yarım saat kadar dinlendiriyorum. Çünkü biraz kabarsın istiyorum ve hafif ılısın istiyorum. Daha güzel oluyor. İç malzemem dinlendi ve artık biberleri doldurma işlemine geçebilirim. Ben hepsini hazırladım. Şöyle kenara da 3-4 tane bıraktım ki sizler de biberlerin içlerini nasıl çıkarttığımı görün diye. Mutlaka biliyorsunuzdur ama Tam anlamıyla göstermek istedim. Biberleri tercih ederken arkalarının eşit olmasına dikkat ediyorum. Yani şöyle diyebilirim, tencereye dik bir vaziyette oturması, devrilmemesi gerekiyor. Benim tercihim bu şekilde. Eğer tencereye gelecek uç kısımları sivri olursa tencerede yamulur ve düzgün dik bir şekilde durmaz. Biberleri de ayıklama işlemi zaten parmak uçlarımızla bastırarak sapını ve tohumlarını çıkartıyorum. Gene elimle de tohumlarını böyle serpiştirdim. Yıkadıktan sonra biberleri, dinlenmiş olan iç malzemesini artık biberleri dolduruyorum. Dolmamızı hazırlamaya geçiyoruz. Böyle bir tatlı kaşığı yardımcısı ile dinlenmiş olan iç malzemeyi biberlerin içlerine dolduruyorum. Çıkartmış olduğum sapları da üzerlerine kapatıyorum ki pişme esnasında üzerinde kalan pirinç taneleri kurumasın diye bu işlemi yapıyorum. Sizler böyle minik minik domatesle dilimleyip domates ile de üzerlerini kapatabilirsiniz. O şekilde de hazırladığım oluyor. Pirinçleri doldururken tepeleme ağzına kadar da doldurmayalım. Bir serçe parmağı kalınlığında boşluk bırakalım ki pişme payı olsun, dışarıya taneler taşmasın diye. Son olarak yakından da gösterecek olursam normal bildiğimiz standart dolma içlerini dolduruyorum. Böyle kenara taşanları içine alalım. Pişerken de hoş bir görüntü olmuyor. Kenarda böyle pirinç taneleri kalmasın. Hafifçe de bastırıyorum ve dediğim gibi çok az boşluk bırakarak üst kısmını da kapatıyorum ve tencereye sıra sıra diziyorum. Evet, biberleri, dolmaları doldurma işlemimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi dizdim tencereye, uygun bir tencereye dolmalarınızı dizebilirsiniz. Şimdi bir sos hazırlamam gerekiyor. Sosu da yine ben salça ile hazırlıyorum. Sizler nasıl severseniz doğrudan zeytinyağı ile su ile de hazırlayabilirsiniz. Ben burada bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası kullanıyorum. Ve ayrıca bol şekilde de zeytinyağı ilave ediyorum. Ölçü verecek olursam 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullandım. Çok az tuz ilavesi de yaptıktan sonra karıştırıyorum ve kaynamış su ile kontrollü şekilde suyu ilave ederek hazırlamış olduğum salçayı sos kıvamına gelinceye kadar karıştırıyorum. Su eklemeye devam ediyorum. Sosum hazır olduğuna göre artık tencerenin içerisine, yani biberlerin üzerine ekleyebilirim. Uygun bir kepçe yardımı ile biberlerin, yani dolmaların üzerine gelecek şekilde sostan ilave ediyorum. Üzerlerinden döküyorum sosu ki içlerine alsın, lezzetini içine çeksin diyerek bu işlemi yapıyorum. Tencerenin yarısına, dolmaların yarısına gelecek kadar su ilave ediyoruz. Kesinlikle su yüzeye çıkacak kadar, dolmaların üstüne çıkacak kadar olmamalı. Ve daha sonra kapağını kapattıktan sonra pişirme işlemine geçiyorum. Orta ayar, kısık ayarlı ateşte.
Fırında pişireceğimden dolayı normal pişirecek olursanız tencerede istediğiniz yumuşaklığı elde edinceye kadar pişirebilirsiniz. Ben fırında da pişirme payını bulundurarak pişmesini 10-15 dakika kala aldım. Hafif böyle hafif bir dirilik vardı ve çünkü fırında pişireceğim ama sizler ocakta pişirecekseniz tamamıyla yumuşayıncaya kadar pişirebilirsiniz. Ve uygun bir borcam tepsiye dolmalarımı diziyorum. Ve sosundan da ekleyeceğim. Bu sefer üstünden değil de sosu böyle yanlarından biberlerin yani dolmaların aralarından ekliyorum. Ortalama 4-5 yemek kaşığı kadar sos ekledim. Hemen böyle hafif böyle dibi yanmayacak şekilde. Önceden ısıtılmış 200 derece üst ayarlı fırına dolmaların yüzeyleri kızarıncaya kadar fırında tuttum. Ve fırından aldım. Çok güzel şekilde de kızardılar. Harika ve çok çok gerçekten çok güzel oldu. Sizlere de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Örnek verecek olursam ben böyle yanında patates yemeği ile servise sundum biber dolmalarını. Sizlere de fikir olması açısından gösteriyorum. Bugünlük de bir tarifimin sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde, yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.